Merhabalar. Bugün Simsimi'ye sorular soracağız. Birazcık komik yaptım. İki komik anlar. İsterseniz yorumlara yazın.
A video game'den, Nisi.
Geçelim. Evet, yanlış.
Bugün sizlerle Ne Zaferinden şarkısını söyleyeceğim. Başlıyorum. <clears throat> Ne zaferinden bahsediyor. Sen savaşta aşkı karıştırmışsın.
Bunda. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Hop. Evet. Bunu koyduktan daha sonra sirke koyacağız. Neden mi? Kaplumbağa deden.